Şimdi de çocuklar yarım saatlere geçelim. Yarım saatleri de anlatayım. Daha sonra örnekler çözerek daha da pekiştirelim. Yarım saat benim az önce size gösterdiğim gibi. Şimdi bu saatimiz bütün saat olsun, tam saat. Biz bunun yarısını ne yaparız? Tam ortadan bölerek buluruz. Bakın ortası neresi oluyor? Altın olduğu yer oluyor. Yarım saatleri göstermek istediğimiz zaman yelkovanımızın hep 6'yı göstermesi gerekir. İşte o zaman yarım saat olur. Ve akrebimiz ise bu defa sayının hemen üstünü değil de iki sayının arasını gösteriyor. Çünkü saat artık mesela burada 2.30, saatimiz artık 2'yi geçmiş, ilerlemiş dakikalar bakın 6'ya kadar gelmiş. 12'den başlamış, başladığı yer 12 oluyor. 12'den başlamış, ilerlemiş, ilerlemiş. Bakın 6'ya kadar gelmiş yelkovan. Bu sırada akrep de hareket etmeye başlamış. 2'den hareket etmiş ve 2 ile 3'ün arasına gelmiş. Çünkü artık saat 2'yi geçmiş.